Ya bu karılar bir kilo boya malzemesini taşıyor çantalarında da. Bütün makyaj çıkarıyor, otobüste, minibüste, her yerde böyle. O da nasıl biliyor musun? Malzeme, melazimi kesire yani. Böyle takım.
Onlar vejeteryan diyorum, cevabın gırrrr. Gel konuşalım diyorum, cevabın gırrrr. Ne biçim iletişim bu? Al işte, hep böyle bir haller, edalar.
Ha? Yazmışsın işte bak, kalpler malpler.
Allah Allah.
Senin yazıların değil mi bunlar kızım?
Birisi benim bir şey face'imden mi ya başka?
Ben ne olacağım? Bağırma lan kapının önünde. Ben nişanlımı isterim. Nişanlımı isterim. Bırakın beni. Demek öyle. Şekerimle çiçeğimi geri verin. Git getir lan.
Fişi tak deyince tak. Ali abi. Abi iyi misin? Abi. Abi.
Gitme. Gitme. Sen gidince senin.
Omuzumda ağlayan bir sen, çok isterdim bir bilsen.
Bir kadının başı ağrıyabilir, beli de ağrıyabilir, bacakları da ağrıyabilir ama çenesi asla.